Gitti.
Tamam hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi yayınlar diliyorum.
İyi yayınlar.
İyi incir yemeler hadi görüşürüz.
Sana da.
İncir ağacının organi mi var lan manyaklar? Organik incir diyor lan. İncir zaten neresi organik olacak anasını satayım? Ağaç kökünü salmış toprağa. Oradan veriyor yiyor. Manyaklara bak.
Hayat güzel devam ediyor.
Lan yok diyorum oğlum bak Geziken vallahi ayıp ediyorum bak. Gerçekten ayıp ediyorum. Orta bacak
Bodrum bana
sak yollarım ben sana merak etme sen.
senin ile cehenneme giderim.
Dede dudaklar ortaya çıkmış.
Güzel devam ediyor.
Güngör başka bir şey daha var çıkan istersen vereyim. Bodrum bana ben Bodrum'a özelim.
Bir başkadır. Çılgınca geceler bize yaşatır. Her sene
Aksi dinliyor.
hayat güzel devam ediyor.
Gözlüklerde yansıma var. Tamam yansısın ne olmuş ne görüyorsun? Altı üstü masa var.
Çılgınca geceler bize yaşatır.
Bardak var. Başka ne var? Cihaz var.
Her sene rotamız bir başkadır.
Başka da bir şey yok. Bir de şu an yayın yaptığım telefonu görüyorum.
Hayat güzel devam ediyor.
Karşıda da benim yatağım var bak.
Sevmek lazım, görmek lazım.
Kocaman bak görüyor musun bak.
Havamızı
O yatağın dili olsa da bir anlatsa.
Altı.
Sen kaç yaşındasın dedim ben sana. Niye cevap vermiyorsun?
bozmayalım.
Hastasıyız. Özel harekat.
Aşk Bodrum'da yaşam.
Lan manyak adam benim neyime özel harekat alacaksın anasını satayım. Çık gel al 2 dakika lan deli. Bu da kendine güvenmiyor özel harekatla mı geleyim?
Giderim.
26 dedim görmedin. Nereden katılıyorsun sen Semra?
Yaşanıyor güzelim.
Bodrum bana ben Bodrum'a özelim.
Cehenneme giderim. Hayat güzel devam ediyor.
Trabzon orada mı yaşıyorsun? Şaşırırım zaten. İnsan gelir burada bir yerde yaşar. Allah'ın cezası. Tipik hoş geldin ne? Trabzon ona çok... Nerede? Trabzon merkezde mi? Vakfıkebir'de mi? Akçaabat neredesin?
Nerede yaşıyorsun?
Ben kendime çok özelim, kime ne?
Kızım Trabzon'a da gelemem, çok uzak ya.
İşine güzelim sana ne?
Sen gelirsen ağırlarım ama.
Alem böyle böyle demiş bana ne?
Dede maske nerede?
Devam ediyor.
Emekliye ayrıldı Güngör maske. <clears throat>
Ben kendime çok özelim, kime ne? Sen bak işine güzelim sana ne?
Sana ne?
Alem böyle böyle demiş bana ne?
Bekar mısın? Dul mu? Evlendin ayrıldın mı? Evli misin? Nesin bir onu söyle.
Lazım.
Ben Türkiye'nin 3 büyük şehrinden birindeyim.
Yayını yeni açtım dede.
Ben zaten 6 ay önce açtım 6.
Ya öyle takılıyor. Sen ne yapıyorsun?
Kız Emine sen benim yeni konsepti görmüş müydün?
Bodrum'da yaşanıyor güzelim.
Ula sen azıcık adama benzemiş ha buradan üstün.
Bodrum bana, ben Bodrum'a.
Manyak lan, söylemesen farkında değil lan karı.
Vay vay hoş geldin. <laughs> Ama ne yapayım, bir tavuk cücüğü oluyorsun, bir bilmem soğan cücüğü oluyorsun, bir kocaman oluyorsun.
İyi de bu değişikliği insan fark etmeyecek kadar kör olamaz yani.
Bu da Noel Baba gibi olmuşsun. Ne olmuş bu evrim değiştirmiş.
Neresi Noel Baba gibi? Şöyle sen Noel Baba mı gördün?
<laughs> Çirkin diyor ki bu diyor evrim değiştirmiş diyor.
Yakışıklılığa bak, karizmaya bak. Nerede bu kadar karizmatik Noel Baba gördün sen?
Tamam işte azıcık insan azıcık yaratık gibi bir şey olmuşum. Bu daha iyi olmuş bak. Bunu beğendim.
Az çok anladın ama yakışıklı oldun. Evet, beğen tabii.
Bunu beğendim.
Ne zaman kahve içiyorsun?
Bana mı diyor?
Senin yan taraftaki komşu var ya, ona seslendim, bir baksın camdan.
Ya ben bu ara ıhlamura takıldım ya.
Lan manyak, sen ne yayın yapıyorsun?
Kahve.
Kime söyleyeceğim?
<laughs> Teşekkür ederim. Vay vay hoş geldin. Çift tıklayın arkadaşlar şuraya ya. Ya şuraya çift tıklayın ya.
Karının söylediği lafa bak lan, bana mı diyorsun diyor. Yok, komşuna söylüyorum. Çağır. Seslen camdan.
7 kişi hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz efendim. Şu ekrana tıklar mısınız?
20 kişi hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Oo sen neredesin lan?
Vay vay.
Allah seni kahretmesin lan oğlum ya.
Teşekkür ederim.
Memo sen neredesin ya? Hoş geldin. <coughs>
Şuna yenilmeyek ya.
Теперь бандиты стали шейхами, шейхами.
Biraz bir şey oluruz herhalde.
Eyvallah Memo'cum. Böyle bir tane resim çekeceksin, onu atacaksın, onu şey yaparsın. Profil resmi yapacağız bundan sonra. <coughs> TikTok polisi o zaman pamuk eller cebi.
7 kişi. Ne yapıyoruz arkadaşlar?
He?
7 kişi ne yapıyoruz?
Arkadaşlar bakın 1 2 bırakıyorsunuz, tekrardan 1 2 bırakıyorsun, 1 2. Bu şekilde yapın, 3 puan düşüyor ya.
Nasıl bir şey oluruz kanunsuz?
Hadi arkadaşlar.
Nasıl bir şey oluruz?
Ekranı tıklayın arkadaşlar, 3 puan düşüyor. 1 2 bırak, tekrardan 1 2 bırak, 1 2, bu kadar.
Çünkü TikTok'tan ilginç bir video. Tıklama rekorları kırarız. Tıklama rekorları.
Tıklamaya da tıklamıyor kimse.
Aa, bu şarkılar ne zamandan kalmaydı?
Bunlar 70'li, 76, 77'lerde falan vardı bunlar.
Yaşını çok belli etme.
Bu şarkı çıktığında ben 76'da Almanya'dan dönüyordum.
Bence bir dene. La yürü git. La kanunsuz yürü git.
Ben 30 sene kaldım Almanya'da.
Adam mı yok kahvesine? Ha?
Karı beni dinlemiyor ki, şeyiyle dinliyor.
Az oynamadık bu müziklerle. Yiğit hoş geldin. Teşekkür ederim. Tek.
Arkadaşlar 37 kişi ekranı şöyle 1 2 bırakıp 1 2 bırakıp 1 2 bu şekilde bir tıklayabilir miyiz?
Acık adam kılığı var la bunda.
Ahmet hoş geldin. Aleykümselam.
Minnacık da olsa var.
Of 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 of.
Of.